Kızlar kızlar gelen mi? Ağzınıza mani. Evet, e, Federation e, Day. E, görmüş olduğunuz gibi şimdi Federation Day bölümünü oynayacağız. Oyunları seviyoruz net adına ben Oğuz Sasi. E, hepinizi selamlıyorum. Oh ya undaba ya du biskayna ya. Ne oldu? Gay seks mi yapacağız? Nereye bakıyorsun la? <laughs> Gözlere bak za. Hadi tipe bak. Allah belanı versin. Neyse hadi bakayım. Oy, helikopterler geliyor. Helikopter. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi bu bölümde en son nerede kalmıştık? Evet, burada bir optik sıcanlar vardı. Şimdi bu optik sıcanlarla, aha bu adamı, bu değil la. Sen değildin o değil mi? Dur bakayım.
Receiving transmission. Cleaning up the signal.
Shit. Bu değildi. Heh, şimdi helikopterle geliyorlar. E, bu helikopterle geliyor. Ben şimdi bu bölümü nereden biliyorum derseniz vallahi önceki bölümden e, biliyorsunuz. Aha sen miydin o?
Receiving data.
Sen değilsin tabi. Tabi sensin sensin. Heh, tamam gel. Yakaladım seni hadi. Hadi yakaladım. Biraz daha bak bakayım bana. Heh. Dön bakayım. Dön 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 dön. Aferin, devam devam devam. doksan üç yüz tamam yakaladık. Ee, clarified oldu. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Ateş mi edeceğiz? Yok, ateş etmiyoruz şimdi. Şimdi buradaki görevimiz neydi bizim? Confirm target identity. Tamam, bunu yaptık. Heh, burada dayılar var. Dayılar ne yapıyorsunuz ya? Hi? Ne oluyor la? Yere mi yatacağız? Bunlar ne? Oh shit.
Set up your lines and check your chutes for exfil.
Aa! Ben hatırladım bunları. Aa, ben bunları biliyorum ya. Ben eskiden babamla oynardım. Babam özel timdi benim. Özel timde çalışıyordu. Bak bunu böyle kuruyorsunuz. Nişan alıyorsunuz. Karşıda bizim şey vardı bir tane. E, Makbule ablanın kızı vardı. E, akşamları onun şeyini atardım, bu ipi böyle sallardım böyle onun tarafına.
Get your zip line set up.
Makbule ablanın kızına atlardım kanka. İşi bitirdikten sonra tekrar buraya geri dönüş yapardım. Her akşam bir bizim eve bir onların eve böyle gidip gelirdik. Ortam bizde buydu. Şimdi burada galiba karıları atlayacağız. Evet, karılar da şurada galiba. Tamam, karıları atlayacağız. Hadi bakayım, ben de mi atlayacağım? Heh, hadi bakayım beraber. Ulan. Ulan. Vay vay vay. Geçmiş, geçmişim depreşti. Bazen arkadaşları da alırdım böyle.
Line, kid.
Tamam hadi bakayım şimdi. Heh. Evet geliyorum Makbule. Makbule'nin kızı. Geliyorum. Hadi bakayım. Oh, üçlü gidiyoruz. Grup seks. Üçlü gidiyoruz.
Hook up.
Vallahi üçlü gidiyoruz. Oo, asker seks. Asker seks yapacağız. Tamam. Tamam. Kızda şey sadece hücum botu. Adamlarda tüfek. Çırılçıplak ikisi de. Tamam. Tamam. Fantaziyi buldum. Hadi gidiyoruz. Hadi bakayım. Geliyorum Nacile. Nacile. Nacile ne lan? Naci diyecektim. <laughs> Oo, benden önce gidiyorlar şerefsizler. Tabii gördüğünüz karıları koşturuyorsunuz hemen. Hadi bakayım şimdi. Anışkini. Oh shit. Benden önce gidemezsiniz lo. Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Kimsiniz oğlum siz? Neyse. Ee, şimdi bakıyoruz burada. Nacile ablanın kızı e, Makbule buradan bakayım. Yok, Makbule abla mıydı la? Ne boksal. Hello. Evet şimdi iniyoruz aşağıya. Evet beraber. Önce ben valla beyler bak. Önce ben gideceğim. Guy at the desk. Throw bilmem ne out.
Tamam, şimdi bunlar şeyi koruyor, kızı koruyor. Ben de şimdi onlarla beraber gideceğim. Hadi bakayım, geliyor bakayım. Dur lan. Oh vallahi son anda öldürdüm. Hadi bakayım. Bakayım başka ne var? Sen ne yapıyorsun? He, aşağı iniyorsun değil mi daha? He. Oh shit. Burada da duruyorlar. Bak bütün bunlar bütün bunlar şeyi koruyor. Handan'ı koruyor. Handan'ı. Handan yandan. Handan yandanı koruyor bütün bunlar. Ee, şimdi onlara gideceğiz. Oğlum bak beni delirtmeyin. Önce ben gideceğim. Hadi bakayım. Şimdi şunları şöyle iki tanesine yandan şöyle koysam. Lan oğlum dursana, ne biçim silah. Oğlum ne biçim oynuyor lan? Oh shit. Vallahi öldüler. Hadi bakayım. Başka nerede var? Oo, bu tarafa mı gideceğiz? Tamam, gidelim bakayım. Hadi bakayım. Ha, böyle koşulu. <gasps> Uy. Evet, bunlar da tost yapıyorlar. Sucuklu tost yaparken öldü. Gazetede yazıyor şimdi. Tost yaparken öldü. Ee, neyse. Hadi bakayım. Şimdi devam ediyoruz. Keep it moving. Ha, aşağıya iniyoruz. Tamam. Ee, herhalde bu, bu kattan gireceğiz mi? Nereden gireceğiz? Hadi lan. Allah Allah. Gidiyorum gidiyorum. Aha, buradan gireceğiz vallahi. İçime doğdu. Evet. Kontrol e, bilmem ne bilmem ne on this floor. Checkpoint reach. Capture the H V T. Ha, oradan mı giriyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ha, buraları böyle şey yapıyorsun değil mi? Tamam bak deliği açtı. Ha, diyor ki Nacile geliyorum, Nacile geliyorum diyor. Neyse hadi bakayım şimdi. Bu ne? He, böyle enter'da bilmem ne diyor. Oo, bir delik de ben açıyorum buradan. Evet, çok güzel. Delikleri seviyoruz yeniden. Geliyorum. Nacile geliyorum. Naciye. Ulan bir annesini söylüyorum, bir kendisini söylüyorum ya. Bu kadar da şerefsizlik olmaz ya. Neyse şimdi objective up, update bilmem ne. Ne bu? Create the H V T, capture the H V T. Götümden okuyorum yine. Upload virus to the bilmem ne system. Tamam hadi yürü lan. Daha hızlı. Aha. Tamam al. Takıyorum. Hey. Evet beyler, bilgisayar topluyoruz şimdi burada. Bilgisayar topluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir şey. Evet. Topluyoruz. Evet. Bugün bundan sonra bilgisayar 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 e, böyle toplanır. En iyi ben toplarım. Benden başka kimse toplayamaz. Lan puzzle mı çıktı burada? Bu ne ya? Kare bilmem ne virüs start virüs upload. Tamam. Ne aiming lan? He, R bir to upload virüs. Tamam. He, şimdi virüsü yüklüyoruz buraya. Görmüş olduğunuz gibi bütün bilgisayar bakım işlerinden anlarım. Ee, bütün tamirlerinizi yaparım. Ee, her türlü bilgisayarınızın ama e, kor, e, bilgisayarınızı e, sağlıklı bir şekilde e, e, eski haline döndürürüm. E, kısacası pornolar benden. Evet, şimdi buna pornoları yükledik. Görmüş olduğunuz gibi bütün e, Chaturbate. Ne oluyor lan? Oğlum adam buraya geliyor. Ama iki gidiyor. Ay, Al işte. Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi? Bana biri bunu açıklayabilir mi yani? Ne bu şimdi? Ne? Ne? Nedir bu? Nedir? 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 Nedir bu? Nedir? Nedir? Low. Evet, tekrardan gidiyoruz. <laughs> Single player'da elli kere öldü. Yalnız benim aldığım silah o kadar boktan ki görmeniz lazım. O kadar boktan ki. Aha, bu silahı alacaktım. Yanlış silah aldım. Hadi bakayım tekrar çık. Evet beyler. Evet. Ee, korsan, korsan C D yükleme işlemi başlıyor. Evet, R bire basılı tutuyoruz. Ne salak şeyler ya. Ha, ne aptal şeyler. Adamlar gelecek şimdi, dalacağım işte. Nedir ki yani?
Tango's coming, finish it.
Neden beni orada ortada bıraktın? Tango's coming, finish up. Çabuk bitir diyor. Ha bak bak geliyorlar, bak bak. Tamam geliyorlar geliyorlar. Bak kaç oldu? otuz bir, altmış dokuz, otuz bir, altmış dokuz, altmış dokuz, otuz bir. Tamam bitti. Al bakayım. Evet, pornolar yüklendi beyler.
Que no vayan las bombas de fuego.
Evet beyler. Ee, zenci var.
Pudiera acompañarle. Hay muchas jevas buenas por allá.
Ee, lezbiyen var. Ee, lejyoner var. Oh geliyor vallahi geliyor.
Váyase antes. ¿Quién se va a enterar?
Buna alacaksın.
¿Y si nos pillan?
Nerede?
No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos. Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo.
Tamam gidiyorlar galiba, bitti galiba.
Verás, seguro que se encuentra para librarse de ella.
Ne oluyor la?
¿Qué? Tú, amigo, no das más que problemas.
Aa! Evet, dayanma dayanma anı yaşandı.
Ey, no problema, pero sé. Confía en mí. Con ese pitón en marcha.
Evet, beklemelerini beklemelerini git. Gitmelerini bekle. Gitmelerini bekliyoruz şimdi. Bakıyoruz. Hadi bakayım daha hızlı, hadi bakayım. Evet, çok güzel. Tamam mı lan? Hadi bakayım. Rock and roll diyor. Let's get to the masturbation position. Şimdi masturbasyon position'a gidiyoruz. Hook up the ropes. Hook up the ropes. Capture the H V T. Lan hep H V T'yi almadık. Allah Allah. Tamam neyse hadi bakayım. Aşağı mı uçacağız buradan? Paraşüt mü var? Paraşütle mi gideceğiz? Ne oluyor lan? Aa! Vallahi gidiyoruz. Armed diyor. Kill the lights diyor. R bir. R bir to deploy to... Aa, ışıklar kapandı, ne güzel. Tamam. İki tane balkonide diyor. Move on and take him out. Dışıye. Dışıye. Vuramadım lan bir an. Vallahi vuramadım bir an. Neyse hadi bakayım. Gidiyoruz bakayım. Hello, ne güzel yapmışlar lo. Şuraya bak ne kadar güzel lo. One right below you. Tamam, bunu sessiz yapak diyor. Peki hadi bakayım. Hadi bakayım. Oha. Allah seni ne yapsın. Böyle bir ölüm olabilir mi? Hadi lan. Ama işte. Evet çok güzel. Bunlara da dayadık. Ee, dayan, dayanma anı oldu. O la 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 la.
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to I've got the main bank in the west.
Evet neyse. Şimdi gidiyoruz bakayım. Nedir konu? Ulan Capture the H V T hala yapmadık onu ya. Biz buradan aşağı düşersek ne olur?
Rendezvous in the junction to cut the secondaries. On me.
Buradan aşağıya atlarsam acaba ölür müyüm? Gibi salak bir soru sor. Neyse hadi bakayım. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben oyunu biliyorum. Aha adamlar kayboldu lan. Vallahi kayb... Aa!
Nasıl yani? Ne? Vallahi billahi adamlar gitti, bir an kayboldu. Heh, burada mısınız? Ulan dedim ne oluyor? What the hell dedim, what the hell? Evet bakayım, hadi bakayım. Gidiyoruz bakayım. Ulan gece görüşü yok mu ya? Öl lan. Heh. Ne bu böyle ya? Paso şey oyunu mu yani bu şimdi? Metal Gear'cılık mı oynayacağız burada şimdi habire? Oraya bak, buraya bak. Yok onu korun. Şimdi buradan kaçışımız efsane olacak gibime geliyor benim ama. Herhalde buradan kaçışımız efsane olacak yani. Herhalde buradan bir daha söylesene. Ya ne olacak? Konuşma lan. Neyse hadi bakayım. Of, bunlara dayarım. I can't five tangos, five tangos here.
Deseando volver.
Burada beş tane tangos varmış. Tangoslar, tangos, tangos. Oy tangos, tangos. Amişkini, amişkini. Ee, başka var mı? Orada var. Bir tane de şurada var galiba. Amişkini. Evet, onlara da dayandı. İnanılmaz anlar gerçekten insanlık tarihi adına. İnanılmaz mastürbasyon ve boşalmaca anları. Ee, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz anlar. Neyse hadi bakalım. Kegen'le gidiyoruz. Kegen ne yapıyorsun Kegen ya? Kegen ne yapıyorsun? Götünden vururum. Kegen, Kegen, oy Kegen. Oy Kegen de Kegen. Kege Kegen, oy Kegen.
Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
Ay ne salak bölüm ya. Habire karanlık ya. Ne diyor? Take out the T V mi? Aha peki.
La cerveza se va a calentar.
Ne oldu lan? Activate the mi? Oha bu ne lo? Shit. Fucking shit o. Fucking shit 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 shit. Ne oluyor lo? İşte o. Aa, bunları adama tutunca. Aa, adamlar şey oldu bak. Şaşırdılar. Ne güzel silah. Aa ne güzel, dayıyorum hepsine. Tamam mı? Vay be, süpermiş ya. E nereye gidiyorum? Sen mi kaldın? Kim kaldı? Var mı daha? Ha, daha var mı? Evet galiba bitti. Heh, clear diyor. Evet, strobes up uh, this way. To deactivate strobe. Uh, strobe muymuş bunun adı? Vay güzelmiş ya. Bak sevdim ya. Böyle bile olsa ışık yani. Ulan gözüm bozuldu. Vallahi gözüm bozuldu şu an ha. Shitting and the shit and asshole. And this shit is beautiful. Okey, şimdi kapıdan giriyoruz. Vallahi ben ışıkla gideceğim. Yine açacağım strobe'u. Açılmıyor şu anda. Çok güzel. Ha, şimdi bilgisayarı patlat falan der. Patlamıyor bilgisayar. Bokum gibi. Heh tamam, birazcık vallahi kendine geldi oyun. Vallahi iyi oldu. Hadi bakayım. Şimdi biraz böyle kendine geldi. Dur bakayım. Capture the H V T oldu. Bakayım şöyle bir aşağı. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
Evet, e, sen ileri git diyor. Ben diyor Rose'a bakarım diyor. Bilmem ne diyor. Ho lo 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 lo. Götünden vururum yine.
Kill the power to the elevators. Looks like
Ne bu şimdi? Ha, bu power to the elevators diyor. Evet, bunlar power to the elevators'mış. Ne yapacağız? Ha, disable elevators. Ha, bak bak geliyorlar, bak bak. Bak nasıl geliyorlar bak.
Here they come.
Heh, tamam.
Time to upgrade.
Bu ne lan?
Dur. Bu silah değil, ben bunu alacağım ha. Bak bu, bak bak bu daha güzel. Tamam gel bakayım. Hadi bakayım, yandan dayayacağım size. Al bakayım. Al bakayım. Sen de al bakayım. Lan. Ananı sikeyim ya. Hello. Hello. Lo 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 lo. Ulan oğlum vallahi bitiyor, şeyim bitiyor. Amı siki. Lan vallahi bitiyor. Vallahi bu oyunlarda sinir olduğum bir şey var. Angut angut hareketler yani. Bitiyor, şey bitiyor, mermi bitiyor. Vırt vırt mermi bitiyor, vırt vırt mermi bitiyor, vırt vırt mermi bitiyor. Hıyar gibi aldım, uğraşıp duruyoruz ondan sonra. Öl lan. Öl, amı sikeyim lan. Öl, öl, öl.
Target's down.
Tamam, targets down diyor, targets down.
Give me your extra charges. I'll cover our exit.
Give me your extra charges, I cover your ass diyor.
Hook up to the ropes.
Aa ne güzel. İpe bak za, hemen atlayak.
Go hook up. I'll be right behind you.
Atla lo. Ay ne güzel lo. Buradan galiba aşağı mı düşeceğiz? Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor lo? Vallahi aşağı atlıyoruz. O ne oldu? Patlamacı oldu. Allah! Ne oluyor lan? Adamlar düşüyor. Adam düşüyor. Tamam, nereye gideceğim? Aşağı mı ineceğim? X to rappel down. He, böyle böyle X'e bas diyor. Tamam. Tamam peki. Daha ne kadar X to rappel down? He tamam, böyle böyle diyor. Tamam hadi bakayım. Var mı daha? Ha? Daha var mı? Daha istiyorsunuz mu? Al bakayım bir tane daha X to rappel down. Hoppa. Ha, böyle gitmek daha iyi diyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Come on. Come on low. Ay sen bizdendin. Hadi bakayım. Gel bakayım. Sana da biraz dayadım. Biraz da sana dayayayım. Yaşasın auto aim. Auto aim yaşasın auto aim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Öleceğim lan. Öleceğim. Oy sikerim ya. Sizin amına koyayım. Siktirin. Tamam, dayadım bunlara. Dayamaya devam ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir insanım ben. Daha önce benim gibisi gelmemiştir. Ben en iyiyim. Ben inanılmaz yani. Açıklayam açıklayamıyorum yani. Kendimi açıklayamıyorum. O haldeyim şu an. Ee, evet görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Bak nasıl öldürüyorum işte bak. Bak multiplayer böyle oynanır. Ha, bak multiplayer böyle oynanır. Bak size nasıl multiplayer, bak herkesi öldürüyorum. Bak multiplayer bak böyle oynanırmış. Ha, bak nasıl oynanırmış. Ha, bak bak. Bak kimse beni öldüremiyor. Bak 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 vuramıyor bak. Bak daha bilmiyorlar ki oynamayı. Oynamayı bilmiyorlar ki. <laughs> Oynamayı bilmiyorlar. Ama <laughs> şey açılmadı ya. Silah açılmadı. Neyse. Hadi bakayım. Ha, var mı da? Ha, daha var mı? Gel bakayım. Ne oluyor lan? Tamam. Gel bakayım. Daha var mı? Mermim bitti. Ananı. Siktir.
Ulan mermim bitti, mermi kalmadı. Hii. Ne bok yiyeceğim? Dur şunu alayım bari. Mermi var mı burada acaba? Hadi hadi hadi, come on. Oh shit, this is shit. Evet, görmüş olduğunuz gibi multiplayer'ı inanılmaz oynuyorum ben. Yani multiplayer böyle oynanır. Yani benim gibi kaliteli oyuncular sadece bunları yapabilir tabi. Normalde başka bir oyuncu bunu yapamaz. Yani bakın, Türkiye'de size iddia ediyorum. Multiplayer'ı bu şekilde oynayan başka bir oyuncu daha göremezsiniz. Kaliteleri yetmez. Kalite, kalite. Bütün bunlar kalite demek. Kalite. Bak nasıl öldürüyorum bak. Bak nasıl öldürüyorum. Bak bak nasıl bak bomba attım bak bak. Bak şimdi bak bak. Bak nasıl ölecek bak bak. Gördünüz mü? Ha bak işte böyle oynanır. Bak multiplayer böyle oynanır. Heh. Öyle görüyorum. Multiplayer'da bir tane oguzsasi var. Dangoz gibi ölüp duruyor. Bir de diyor ki I am number one diyor. Türkiye'de rakibim yok diyor. Salak mıdır nedir be? İnsan bu kadar mı pişkin şey olur ya? Zaten gelmiş otuz üç yaşına hayvan oğlu hayvan oturuyor bütün gün oyun oynuyor. Uyuz oluyorum adama ya. Deli oluyorum yani. Neyse hadi bakayım şimdi devam edelim. Ne oluyor lan? In, oo, in position diyor. Pozisyondayız diyor. Tamam hadi bakayım yapak bunu diyor. Hadi. Alright, let's do this. Hadi pozisyon diyor. Heh. Tamam.
I got him.
Lanet olsun burada değil diyor. Hash diyor. Ama sikeri. Geldi adam. Bu ne? Doggy style mi yapacağız şimdi? Evet otur bakayım. Evet şimdi striptiz yapacağız. Oğlum onu öldürürsem seni öldürürüm ha.
He knew you would come.
Sakın.
Where's Rourke? Where is he? No, no one knows. Hesh!
Ne diyorsun lan? Çıktın. Oo vallahi pozisyon başlıyor beyler.
You have five seconds to deliver coordinates on Rourke. Four, three.
Beyler pozisyon başlıyor söyleyeyim. Bir dakika beyler.
His location is in there, in an encrypted file.
Beyler. Dur bir dakika gidemiyorum oraya. Tamam bu çantanın içinde diyor.
Well, well, well. If it ain't the Walking Dead.
Oo Rourke konuşuyor. Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Aha Rourke.
Hesh!
The sons of Elias Walker.
Demek buymuş Rourke ha. Ulan bir vurdum adam hemen şeyini yaptı. Bak ne kadar güzel yapay zeka.
Boys sent to do a man's work.
Bu ne?
Where are you, Rourke?
Eyfel Kulesi.
Where I am doesn't matter.
Götüme girsin. Ee,
What matters is a decade ago you left me to die in this city. From this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
evet beni orada bıraktınız diyor. Gel sana göz yapayım. Yapayım anasını. Alo. Neyse. İşte Rourke'u da görmüş olduk sonunda. Vallahi patlıyor çatlıyor. Evet binadan kaçacağız galiba. Ay ne güzel yapmışlardı. Bakayım vurunca oynuyor mu? Aman oynamıyor. Vallahi gidiyorlar. Ama sikerim vallahi gidiyorlar. Beni burada bıraktılar gittiler. Lan yukarı mı gittiniz? Ha siktir aşağı gittiler galiba. Şu an aptal gibi aşağı iniyorum. Aptal gibi aşağı iniyorum şu an. Muhtemelen burada değiller. Aptal gibi şu an aşağı iniyorum bak bak. Heh oradalar dur. Etraf yıkılıyor la. Vallahi etraf yıkılıyor. Götümüze girecek beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Girecek götümüze beyler. Hazır mısınız beyler? Ne oluyor lan? Hadi.
Jump from here!
Tamam buradan atlayabiliriz falan diyor. Hadi bakayım. Çok yavaş koşuyorsunuz. Böyle bir koşuş var mı ya? Buraların nasıl motion capture'ını yapmışlar ya? Aa, bütün bu binayı acaba gezmişler mi? Neyse hadi bakayım. Koş bakayım diyor. Hadi bakayım diyor. Hadi lan.
Oo, bina yıkılıyor bak bak. Oo, bina yıkılıyor. Fucking shit. Oo, ne güzel yapmışlar. Bak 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 nasıl bak bina yıkılıyor bak bak. Dayı ne yapıyorsun ya? Ne oluyor lan? Şeye takıldım. Allah belanı veri ya. Tüh, Allah belanı veri. Şu hale bak. Whee! Evet, inanılmaz anlar gerçekten. Şu an orgazm oluyorum. Oy, adam bıçakla camı kırdı. Şerefsizim. Evet, bina da tepemize yıkılacak kesin. Anneni yiyorlar ye. Anneni yiyorlar ye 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 ye. Evet, bu bölümü böyle bitirmiş olduk. Ee, umarım siz de boşaltmış şey e, zevk, zevklenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Zevk güzel bir şeydir.
Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find.
Yani Ramos'un laptopu boku yemiş durumdaydı ama NORAD halletmişti.
Rourke, he moves every twelve hours. But for the next twelve, you know exactly where he'll be.
Evet, ben bu oyunun hikayesini anlayarak oynamak isterdim ama çok konuştum başta, o yüzden kaçtı gitti, idare edin.
A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation.
Hikayesini anlayan varsa bana anlatsın. Ben bu oyunu yalnız başımayken bir daha oynamak istiyorum.
They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be in a Spectre coordinating the multiple units.
Evet, yani Norant'mış, Rourke'muş, bilmem neymiş, Federation'mış. Bütün bunları çok hızlı anlattılar oyunda. Ee, böyle küt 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 gittiler bir anda. Ben de tabii konuşurken ve hala konuşmaya devam ederken kaçırdım.
One hell of a hunt. Big game. You know what to do.
Neyse. Hadi bakalım. Şu andan itibaren oyun bildiğiniz multiplayer'a döndü. Yani hikayesini bilmeden oynuyorum. İşte video çekerken böyle boktan bir durum oluyor. Şimdi Birds of Prey'e başlayacağız. Bakalım Birds of Prey'de başımıza neler gelecek.
All right, five zero, this is Outlaw one one. We're two minutes out.
Roger, one one. Remember, we're here for an A G I extraction, so keep the infill team covered until we can get our guys on the ground.
Oo, bu ne? Güzel. Vay, güzelmiş. G T A beş bak. G T A, G T A da keşke böyle olsa.
Confirm five zero, Fox out.
G T A'nın helikopterleri de.
Tabs heading zero seven seven.
Böyle görebilsek keşke.
See if we need clearance to engage.
Aa, gidiyoruz vallahi.
Checking on that now. Stand by.
Bu ne? Oh. Bu ne? Bu da flare atıyor. Bu tarıyor. Bu ne yapıyor? Bu da zoom yapıyor. Tamam.
Ten seconds out. We need to be able to fire on these guys.
Üçgen ne? Tamam, hadi bakayım. Böyle gidiyoruz.
All right, we're clear to engage.
Vay be, güzel yapmışlar ya.
Five zero, do you want the thirty millimeter or missiles?
Şunları vurayım bakayım. Ay ne zevkli.
Everything you got.
Tamam.
Roger.
One zero will be using thirty.
Roger. Yere düşüyorum. Vay be. Ne olursa olsun işte yine bir... Oğlum yere düşüyorum ben.
All right, boys, let's go pick a fight.
Ha, Lock missiles.
Holy shit, that's a lot of targets.
Lots of machine gun fire down there.
Nasıl lock missiles? Nasıl ateş edeceğim?
We got enemy fire coming from the building with the smokestacks.
Bir dakika.
The building with the smokestacks.
Ha, böyle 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 böyle.
Got, got, got smokestack.
Okey.
One one, you tracking all this or you target?
Okey. Okey.
one one is re-engaging.
Okey, anlaşıldı.
There's more targets on the rooftops.
Ha, böyle.
One one, we have enemy fire coming from the roof of the far west building between the roadways.
Tamam. Tamam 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 tamam. Şimdi görevimiz nedir burada? Assault Factory. Evet.
On the building.
Fabrikaya saldır diyor.
We're engaging the building.
Enemy birds near the smokestacks.
Hadi bakayım. Bir iki tane daha attım. Şimdi patlayacak.
We have enemy birds on deck near the smokestack.
Hoppa. O da patladı.
Got eyes on him.
Bütün buralara saldıracağız anasını satayım. Bütün buraları patlatacağız, tarayacağız, saldıracağız.
One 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 zero, flying outbound for a second.
Ateş. Helal lo.
One zero is Winchester on thirty millimeter, setting up for missile shot.
Her türlü dayama döşeme anı. İnanılmaz pozisyonlar oluyor.
Copy that, one zero.
Enemy lock diyor. Ben kaçıyorum buradan. Tamam mı? Oldu mu? Heh. Hadi bakayım. Ben buralara böyle sallayıp duruyorum. Ha şurada var bir tane daha var. Dangoz. Bu da böyle bakıyor.
We're still taking enemy A A fire from behind the smokestacks.
Öl lan. Vallahi eh tamam vurdum. Ya ben bu işi biliyorum diyorum. Bana ondan sonra kızıyorsunuz yani. Adamı deli ediyorsunuz. Aha şurada var bir tane daha. Lan. Bir dakika ben yanlış şeye mi basıyorum ya deminden beri? Bir dakika ben zaten şeyle kilitlenmiyor muydum? Ben bu kilitlenme olayını anlamadım ki ya. Vallahi anlamadım yani, kusura bakmayın da. Şimdi R iki diyor. R ikiye basınca ateş ediyor. Füze atıyor yani. Neyse hadi bakalım böyle gidelim. Ne salak bölüm ya. Üf, aman. Şeyde de vardı böyle salak bir bölüm, hatırlıyor musunuz? Gel bakayım. Vallahi ölürsem ölürüm artık yani. Çok tatın yani. Ha, ölüyorum yani. Ha, öldüm yani. Anladık yani. Ha, yani. Ha, ya, ya. Öf yani öf. Neyse.
All right, boys, let's go pick a fight.
Şimdi bir daha başından başlar beni ayar eden. Şimdi rock tamam to.
Holy shit, that's a lot of targets.
E peki.
Lots of machine gun fire down there.
Şimdi bu.
We got enemy fire coming from the building with the smokestacks.
Peki. Ha şöyle.
The building with the smokestacks.
Solid copy on smokestack. One one, you tracking all this or are you engaging targets?
Peki nasıl yükseliyorum ben bu bokla? Yükselmeyi anlamadım ki.
One one is re-engaging.
There's more targets on the rooftops. One one, we have enemy fire coming from the roof of the far west building between the roadways.
Ha bir kere diyor şey yap diyor. Dur bakayım. Hoppa. Ha tamam.
One zero is on the building. We're engaging the building.
Tamam dur.
Enemy birds near the smokestacks.
Tamam dur.
We have enemy birds on deck near the smokestack.
Tamam dur. L iki to release flames.
Got eyes on him.
Continue engaging.
Heh tamam.
One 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 zero, flying outbound for a second.
Heh şimdi anladım. Bak bak. Bak ne güzel. Bak şimdi anladım mesela.
One zero is Winchester on thirty millimeter, setting up a missile shot.
Ha bak şimdi anladım. Şimdi anladım mı? Acımam kanka.
Copy that, one zero.
Anladım acımam yani. Ha, al. Bak acımam dedim ne güzel. Çatır çutur ölüyorum. <laughs> Neyse ben bu bölümü geçemeyeceğim anlaşıldı. İşte buradan böyle bir şeyler oluyor. Bazukalar atıyorlar.
We're still taking enemy A A fire from behind the smokestacks.
Bir şeyler yapıyorlar. Aman uğraşamam hadi hadi.
One one, can you clear them up?
Hadi vallahi hiç koyuyordum şeye bir tane.
Roger, we'll go around for another pass.
Al bakayım kaç el ateş ediyorum. Heh, flare da attım yine hadi bakayım. Nereye gidiyoruz böyle şimdi? Al bakayım. Patlatıyorum seni de hadi bakayım. Al bakayım. Bu ne yapıyor? Bu da böyle zoom yapıyor. Aynı zor. Ne aptal görev bölüm. Ha bak burada bir sürü şey varmış. Bak bak bak. Dur bakayım. Dön lan. Hüş. Neye basıyorum ya? Ha incoming diyor ha. Bak bak incoming diyor. Tamam incoming diyor. Ee, incoming oluyor. Incoming falan oluyor. Yani o tarz şeyler oluyor. Geberiyorum. Evet çok güzel. Evet çok güzel. Hastırla. Bölüm beşte görüşürüz.